Boğaz kıyısındaki mermer sütunlu eski bir yalıda hayat kusursuz görünüyordu. Kristal avizelerin parıltısı, tabloların yumuşak ışıltısı, taze güllerin kokusu. Herkes Kerem ile Zarif Selin'in yaklaşan düğününü konuşuyordu. Ama o gülümsemelerin ardında soğuk bir yalan gizliydi. Yaşlı Perihan Hanım, giderek geçmişte kayboluyor gibiydi. Kalbi sadece biraz sıcaklık istiyordu ve yanında yalnızca sessiz bir hizmetçi, Zeynep, vardı. Zeynep onun elini tutar, acısını hafifletirdi. Kimse bilmiyordu, işte o an, bu ailenin kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Boğaza bakan o muhteşem yalı, büyüleyici bir ihtişam taşıyordu. Her oda sanki başka bir zamandan kalmaydı, kadife perdeler, eski saatler, ipek halılar, duvarlarda geçmişin sessizliği. Ama o gösterişli duvarların ardında bir yorgunluk, bir boşluk vardı. Kerem, tanınmış bir iş insanı, alışkındı hem insanları hem işleri yönetmeye, fakat kendi evinde kontrolü yavaş yavaş kaybediyordu. Bir zamanlar güçlü ve gururlu bir kadın olan annesi Perihan Hanım, artık sanki rüzgarda titreyen bir mum gibiydi. Hastalığı hafızasını almış, gözlerinde sürekli bir korku bırakmıştı. Kerem'in nişanlısı Selin ise kendini evin hanımı gibi görüyordu. Misafirlere zarafetle gülümser, güzel sözler söylerdi. Ama o zarafetin ardında bir soğukluk, bir hesap vardı. Perihan Hanım'ın yanında ise sesi sertleşir, sabrı tükenirdi. Düğün bir ay sonra olacaktı ve Kerem, hayatını paylaşacağı kadını bulduğuna inanıyordu. Küçük işaretleri fark etmiyordu. Selin'in sabırsız bakışlarını, annesinden söz edildiğinde yüzündeki rahatsızlığı, gizli bir sıkıntıyı. Sadece Zeynep her şeyi açıkça görüyordu. Uzun yıllardır bu evde çalışıyordu, sessiz, mütevazı ama kalpten iyi, her gün Perihan Hanım'ın yanında oturur, ona kitap okur, çay içirir, kaybolduğu anlarda teselli ederdi. Zeynep'in yanında yaşlı kadın huzur bulurdu, bazen gülümserdi bile. Zeynep minnettarlık beklemiyordu, sadece doğru olanı yapıyordu, zayıfı korumayı. Akşamları Kerem, koridordan geçerken, annesinin Zeynep'in elini tutarak nasıl sakinleştiğini fark ederdi. Ama üzerinde durmazdı. Ona göre bu, sadık bir hizmetçinin göreviydi. Bilmiyordu ki, o sadakat bir gün, gözlerini gerçeğe açacak, görmekten kaçtığı hakikati yüzüne vuracaktı. Yalıdaki sabahlar hep aynıydı, taze kahvenin kokusu, mermer zeminde yankılanan adımlar. Uzun masada porselen tabakların sesi, dışarıdan bakıldığında her şey mükemmeldi. Ama ailenin içinde görünmez bir çatlak büyüyordu. Perihan Hanım artık nadiren berrak bir bilinçle uyanıyordu. Bazen oğluna başka bir isimle sesleniyor, bazen de çoktan vefat etmiş kocasını arıyordu.
Ellerinde titreme, gözlerinde çaresiz bir boşluk vardı. Kerem, endişesini bastırmaya çalışıyor, en iyi doktorlar ilgileniyor, diyerek kendini avutuyordu. Ama en önemli şeyi göremiyordu. Annesinin yanında kalan tek kişi artık sadece Zeynep'ti. Her sabah Zeynep ona giyinmesinde yardım eder, beyaz saçlarını nazikçe tarar. Korkularını dağıtmak için basit hikayeler anlatırdı. Sesi ninni gibi yumuşaktı. Bazen, zihni aydınlandığı o kısa anlarda, Perihan Hanım gülümser ve sen bana kızım gibisin derdi. O sözler Zeynep'in kalbini her ödülden daha fazla ısıtırdı. Ne bu eve ait olmak istiyordu, ne de bir yer kaplamak, sadece kalbi söylüyordu. Bu kadını yalnız bırakmamalısın. Ama bu durum Selin'i rahatsız ediyordu. Zeynep'in Perihan Hanım'a gösterdiği ilgiyi kıskanıyor, kendini dışlanmış hissediyordu. Sabır sınırındaydı artık. Yaşlı kadın her isim karıştırdığında ya da anlamsız bir soru sorduğunda Selin gözlerini devirdi ama Kerem'in yanında hep mükemmel nişanlı rolünü oynadı. Onun için önemli olan annesinin huzurlu görünmesiydi. Bu yüzden Selin'in gülümsemeleri sahteydi, sözleri tatlı ama soğuktu. Kerem ise işlerine gömülmüştü, şirketleri sürekli ilgisini istiyor, toplantılar birbiri ardına sürüyordu, başardıklarıyla gurur duyuyordu. Ama ailesine ayıracak vakti kalmamıştı. Bazen fark ediyordu, annesi onun gelişine neredeyse tepkisiz kalıyor, gözleri hep Zeynep'i arıyordu. Bu durum Kerem'i incitiyordu ama o düşünmek istemiyordu. Hasta, zamanla geçer, diyordu kendine. Bir sabah Perihan Hanım yine geçmişte kayboldu. Pencerenin yanında oturmuş, fısıldıyordu. Ah, Mehmet nerede? Neden işe gidip dönmedi? Ölmüş kocasını arıyordu. O sırada koridordan geçen Selin durdu. Soğuk bir tebessümle, Mehmet çoktan öldü. Artık hatırlamayın, dedi. Sesi havayı bıçak gibi kesti. Yaşlı kadın irkildi. Korkuyla yüzü buruştu. Elleriyle yüzünü kapadı. Tam o anda Zeynep, tepsiyle odaya girdi. Sahneyi görünce hemen yanına koştu. Perihan Hanım'ın omuzlarına bir battaniye örttü ve yumuşak bir sesle, her şey yolunda, Perihan Hanım, Mehmet Bey birazdan gelir. Hadi, biraz Yasemin çayı içelim, severdiniz ya. Dedi, sesi öyle sakindi, öyle sıcaktı ki, yaşlı kadın yavaşça rahatladı, gözyaşları durdu, elleri titrememeye başladı. Selin ise köşeden bakıyordu, yüzünde rahatsızlık vardı. Alaycı bir şey söylemek üzereydi ki, tam o anda Kerem odaya girdi, kapının eşiğinde durdu. Annesinin Zeynep'in elini sımsıkı tuttuğunu, Selin'in ise kenarda asık yüzle durduğunu gördü. İlk anda önemsemedi ama kalbinde bir şey sızladı, sanki kendi yarattığı mükemmel tablonun içinde küçük bir çatlak fark etmişti. O akşam Kerem bahçeye indi. Zeynep, gül fidanlarını suluyordu. Kerem annesinin halini sormak istedi ama kelimeler boğazına düğümlendi. Zeynep başını kaldırdı, bakışı sakindi, temiz ve suçsuzdu. Teşekkür ederim, dedi Kerem alçak bir sesle, kendi şaşkınlığıyla birlikte, annem sizin yanınızdayken daha huzurlu.
Zeynep sadece başını eğdi, onun için bu, yapılması gerekenin ta kendisiydi. Ve o anda Kerem ilk kez fark etti, yıllardır kurduğu hayat, belki de sadece güzel bir kabuktan ibaretti, İçinde ise soğukluk, ilgisizlik ve sahte bir oyun vardı. Günler birbirini kovalıyor, düğün tarihi yaklaştıkça evdeki gerginlik artıyordu. Dışarıdan bakıldığında her şey kusursuzdu, hazırlıklar, çiçekler, davetiyeler, prova elbiseleri, ama o görkemli yalının içinde, avizelerin ışığı da, Selin'in yapay gülümsemeleri de gizleyemediği bir huzursuzluk vardı. Perihan Hanım artık daha sık karıştırıyordu geçmişi. Bakışları bazen bir noktada donuyor, sanki görünmeyen birini görüyordu, birden ayağa kalkıyor, yıllar önce ölmüş kocasını arıyordu, Kerem. Hastalığın ilerlediğini biliyordu ama hala kendini kandırıyordu, yanımda Selin oldukça her şey yoluna girecek. O bana destek olur. Ama gerçek, inatla başka bir tablo çiziyordu. Sessiz hizmetçi Zeynep, artık bu evin görünmez kurtarıcısıydı. Perihan Hanım'ın ruh halini önceden sezer, zamanında elini tutar, doğru anda gülümser ve tatlı bir sohbetle korkusunu dağıtırdı. Bazen yaşlı kadın ağlardı. Onu sakinleştiren tek kişi yine Zeynep olurdu. Kerem için bu, evin doğal bir parçası gibiydi. Hiç düşünmüyordu, bu kadının annesinin huzuru için ne kadar çaba harcadığını fark etmiyordu bile. Selin ise içinde büyüyen bir kıskançlık hissediyordu. Kerem'in Zeynep'e minnet dolu bakışlarını gördükçe içini öfke kaplıyordu. Nasıl olur da bu sade elbiseli, takısız, sessiz kadın, onun parıltısını gölgede bırakabiliyordu. Kendini ne sanıyor ki, sadece bir hizmetçi, diye fısıldadı kendi kendine, ama öfkesi büyüyordu. Ve bir akşam, her şeyi değiştiren olay yaşandı. Kerem bir iş toplantısına gitmişti. Evde sadece kadınlar kalmıştı. Perihan Hanım yine zamanın içinde kayboldu. Odaya giren bir gölgeyi görünce kocasının geldiğini sandı, ayağa kalktı ama dengesini kaybedip düşecekti ki, Zeynep hızla onu tuttu, tekrar koltuğa oturttu, yavaş. Olun Perihan Hanım, her şey yolunda, dedi yumuşak bir sesle, ama Selin artık kendini tutamadı, yeter artık. Diye bağırdı, her gün aynı şeyler. Ne kadar daha buna katlanacağız? Yaşlı kadın irkildi. Gözleri doldu, titreyen elleriyle Zeynep'in koluna sarıldı. Zeynep onu kollarına aldı, derin bir nefes alarak, lütfen öyle söylemeyin, dedi alçak bir sesle, Selin'in gözlerinin içine bakarak, onun suçu değil. Sadece acı çekiyor. O an odada sessizlik çöktü ama bu sessizlikte öfke, utanma ve düşmanlık vardı. Selin tam bir şey söyleyecekken, koridordan ayak sesleri duyuldu. Kapıda Kerem belirdi. Her şeyi görmüştü. Annesi ağlıyordu. Zeynep'in eli onun omzundaydı. Selin'in gözlerinde ise buz gibi bir öfke vardı. Ne oluyor burada? Dedi sert bir sesle. Selin bir anda ifadesini değiştirip, annen yine karıştırdı. Sadece yardım etmeye çalışıyordum, diye başladı ama kelimeleri boğazında kaldı. O sırada Perihan Hanım fısıldadı, sesi zayıf ama net, iyi, bana bağırdı.
Kerem dondu kaldı, yavaşça Selin'e baktı, kadın gülümsemeye çalıştı ama o gülümsemede sahte bir titreme vardı. Zeynep sessizce ayağa kalktı. Ne özür diledi ne de suçladı, bakışları yorgundu ama dürüsttü. O anda Kerem anladı, gerçek apaçık ortadaydı. O gece hiç uyuyamadı, Selin'in annesiyle göz teması kurmaktan nasıl kaçtığını, Zeynep'in sabırla nasıl saatlerce yanında oturduğunu hatırladı ve uzun zamandır ilk defa içinde acı bir farkındalık hissetti. Kendini ışıltıya kaptırmıştı ama gerçek değer, sessizlikte, sadelikte ve kalpten gelen o içten merhamette gizliydi. Ertesi sabah Kerem, Selin'i çalışma odasına çağırdı. Kadın, pahalı bir elbise içinde, ağır parfüm kokusuyla içeri girdi. Kerem, dün akşam, diye başladı ama o sözünü kesti. Dün, uzun zamandır görmek istemediğim gerçeği gördüm, dedi Kerem. Sesi buz gibiydi. Annemin yanında ona saygı duymayan birini istemiyorum. Bu düğün olmayacak. Selin bir an dona kaldı, sonra gülümsemeye çalıştı. Bunun bir öfke anı olduğunu sandı. Ama Kerem'in bakışlarında kararlılığın soğuğu vardı. Ellerinin titrediğini fark etti. Selin, kapıyı sertçe çarparak çıktı. Yalı derin bir nefes aldı sanki. Kerem bahçeye çıktı. Yasemin çiçeklerinin arasında Zeynep vardı. Kadın başını kaldırdı. Sakin, biraz hüzünlü, gerçeği göremediğim zamanlarda yanımda olduğun için teşekkür ederim, dedi Kerem sessizce. Zeynep'in bakışlarında ne zafer ne gurur vardı. Sadece sade bir sıcaklık, bir güç. O evde uzun zamandır eksik olan türden bir güç. Selin'in gidişinden sonra ev tuhaf bir sessizliğe büründü. Ama bu sessizlik huzurluydu, sanki duvarlar bile yalanlardan arınmıştı. Yine de Kerem'in içinde bir ağırlık vardı, çok uzun süre gözlerini kapatmış olmanın yükü. O akşam annesinin odasına girdi, Perihan Hanım uyuyordu. Nefesi düzensiz ama sakindi, yanında her zamanki gibi Zeynep oturuyordu, elinde bir kitap, alçak sesle okuyordu, sanki yaşlı kadının rüyalarını koruyordu. Zeynep kalkmak istedi ama Kerem elini kaldırdı, lütfen kalın. Bir süre sessizce oturdular, sadece annenin nefesini dinlediler. Kerem uzun bir sessizlikten sonra mırıldandı. Ben hep her şeyi kontrol edebileceğimi sandım. İnsanları, parayı, hayatı ama meğer kendi evimde bile gerçeği görememişim. Zeynep başını kaldırdı, dikkatle dinliyordu ama hiçbir şey söylemedi. Onu bir kızınız gibi seviyorsunuz, değil mi? Dedi Kerem annesini işaret ederek. Evet, dedi Zeynep sakin bir sesle, bir insanın sıcaklığa ihtiyacı varsa, onu esirgememek gerekir. Basit kelimelerdi ama kalbe dokunuyordu. Ertesi gün magazin sayfaları çalkalanıyordu. Ünlü iş adamı düğünü iptal etti. Selin susmadı, röportajlarda, Kerem beni yaşlı annesinin kaprisleri yüzünden terk etti, diyordu. Kerem artık aldırmıyordu. İlk defa fark etti, toplumun ne dediği önemsizdi. Önemli olan annesiydi. Artık onunla daha fazla zaman geçiriyor, sözleri anlamsız da olsa dinliyordu. Bazen Perihan Hanım onu kocası sanıyor, bazen komşusu. Ama nadir anlarda Kerem deyip gülümsediğinde, her şey anlamını buluyordu.
Zeynep yine sessizce ilgileniyordu. Ama artık Kerem farkındaydı. O kadının varlığı evi değiştiriyordu. Zeynep'in olduğu yerde sıcaklık vardı. Bir akşam, terasta buluştu onlar. Boğaz'da rüzgar dalgaları kovalıyor, gökyüzü griydi. Kerem yavaşça konuştu. Ben mutluluğun şöhret, statü, güç olduğunu sanmıştım. Ama yanılmışım. Gerçek mutluluk, güvenebileceğin birinin varlığıymış. Zeynep gözlerini yere indirdi. Ben hiçbir zaman daha fazlasını istemedim, dedi. Sadece Perihan Hanım'ın kendini yalnız hissetmemesini istedim. Kerem bir an durdu, sonra sordu, peki ya siz? Siz hiç yalnız hissetmiyor musunuz? Kadın başını kaldırdı. Gözlerinde hafif bir hüzün ama aynı zamanda sakin bir güç vardı. Alıştım, dedi sadece. Bu sade kelime, Kerem'i her şeyden çok etkiledi. O anda anladı. Bu kadın sadece bir hizmetçi değil, ruhu birçok zenginden çok daha zengin bir insandı. Bir hafta sonra, üç kişilik sade bir akşam yemeği düzenledi. Kendisi, annesi ve Zeynep, masanın üzerinde basit yemekler vardı. Ne misafir, ne şatafat ama o akşam, uzun zamandır ilk kez, Kerem gerçekten evdeymiş gibi hissetti. Perihan Hanım güldü, gençliğini anlattı, Zeynep gülümsedi, sohbet etti. Kerem onları dinledi, içi ısındı. Ama geçmiş kolay kolay gitmiyordu. Bir gün Selin geri geldi. Gözü yaşlı, kapıda belirdi. Kerem, hata yaptım. Lütfen bana bir şans daha ver, dedi, elini tuttu. Kerem uzun süre sessiz kaldı. Karşısında çok güzel bir kadın vardı. Ama o gözlerde ne sevgi ne ışık vardı. Sadece korku, geçmişi geri getiremeyiz, dedi sonunda, git artık. Selin ağladı ama Kerem kararından dönmedi. Merdivenlerde Zeynep belirdi, sessizce durdu, olaya karışmadı. Kerem onun bakışını yakaladı. Orada ne zafer ne kıskançlık vardı, sadece başkasının acısına saygı. Selin kapıyı çarpıp gittiğinde, Kerem bir dönemin tamamen bittiğini hissetti. O gece uyuyamadı, gözlerinin önüne hep aynı görüntüler geldi. Annesi, Zeynep'in elleri, Selin'in soğuk gülüşü ve Zeynep, sade, sessiz ama güçlü, karanlıkta yanan bir ışık gibi. Haftalar geçti. Ev artık bambaşka bir yerdi, soğukluk gitmiş, huzur yerini almıştı. Perihan Hanım hala hastaydı ama korkmuyordu artık, çünkü yanında hep Zeynep vardı, yargılamadan. Sadece elini tutarak. Kerem de değişmişti, toplantılar, projeler, paralar, hiçbiri önemli değildi artık, gerçek servet birinin kalbine dokunabilmekti. Bir kış akşamı, üçü salonda oturuyordu, dışarıda kar yağıyor, şöminedeki alevler dans ediyordu. Perihan Hanım, Zeynep'in elini tutup fısıldadı, teşekkür ederim kızım, bu eve yeniden hayat getirdin. Zeynep'in yüzü kızardı, başını eğdi, Kerem karşılarında oturuyordu, kalbi sıcaktı. Annesinin bu sözleri bir teşekkür değil, bir dua gibiydi. Biraz sonra Zeynep'le birlikte bahçeye çıktılar, gece berraktı, yıldızlar boğazın üzerinde parlıyordu. Kerem ona döndü, her şeyi değiştirdiniz, dedi sessizce, benim her şeyim var sanıyordum. Ama aslında en önemli şeyi hiç bilmemişim.
Zeynep hafifçe gülümsedi, ben bir şey değiştirmedim, dedi, sadece yanınızda oldum. Kerem elini uzattı, Zeynep tereddüt etti ama elini çekmedi. Sessizlik konuştu o anda, kelimelerden daha açık, daha derin. O günden sonra ev artık sadece gösterişli bir yapı değil, bir yuvaydı. Çay kokusu, kahkahalar, huzur doluydu. Perihan Hanım daha sık gülümsüyordu. Kerem geçmişi anmıyor, pişmanlık duymuyordu. Çünkü sonunda, parayla alınamayan bir şeyi bulmuştu, samimiyeti. Ve o akşam, kar sessizce boğazın üzerine düşerken, Kerem ilk kez içten bir mutluluk hissetti. Zeynep'e baktı ve düşündü, onun yanındayken, gelecek artık korkutucu değil. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hikayeyi beğendiyseniz, lütfen beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Her yorumunuz, yeni hikayeler anlatmam için bana güç veriyor.